Bugün içinde bulunduğumuz lojistik zirvesi Türkiye'nin lojistik birikimini yansıtması açısından son derece yararlı, etkili ve güzel bir organizasyon. Hem katılımcısı hem de konuşmacılarıyla, içeriğiyle, programlarıyla çok zengin ve başarılı buluyorum. Bu tür organizasyonların gerçekleştirilmesi gerçekten oldukça faydalı. Sektörün ilerlemesi açısından da, sektörün kendi içindeki bilgi paylaşımı açısından da büyük faydalar doğuracaktır. Çok önemli sonuçlar doğuracaktır. Türkiye'nin politikalarının lojistik altyapılarını geliştirmeye yönelik olduğunu biliyoruz. Pek çok önemli lojistik altyapısı yatırımı gerçekleştirildi. Aynı zamanda Gelecek Vizyon 2023 vizyonunun doğrultusunda Türkiye'nin lojistik sektöründe çok önemli gelişmeler bekliyorum. Bundan sonra bu lojistik altyapıların entegrasyonu ve koordinasyonunun sağlanması ve bu şekildeki büyük üst yapı örgütlenmeleri ve etkinlikleriyle birleştiğinde çok iyi sonuçlar alınacağını tahmin ediyorum.
Bu zirve dördüncüsüne katılıyorum. Her seferinde gerçekten deneyimleri, önemli deneyimlerin paylaşıldığı bir platform. Aslında kamunun da katılıyor olmasıyla, yani özel sektörün mesajlarının kamuya ulaşması için de güzel. Türkiye özellikle bütün sektörlerin motor gücü olan lojistiği öncelikle ele almalı. Bu tip konferanslarda kamu katılımı daha üst seviyede olmalı. Çünkü bütün sektörlere dokunmak istiyorsanız lojistiğe dokunun. Çünkü lojistik sektörleri sırtında taşıyan bir sektör. Lojistiği hızlandırırsanız bundan üretim rahatlar. Lojistiği ucuzlatırsanız bundan üretim rahatlar. Bütün her sektöre dokunması yönüyle bence stratejik ve önemli, öncelikli. Bu ulusal yönüyle. Uluslararası bakınca orada da tabii uluslararası lojistik Türkiye gibi ihracatla kalkınma stratejisi benimseyen bir ülkenin önceliği olmalı diye düşünüyorum. Türkiye'nin kolay gelinen, kolay gidilen, kolay geçilen, lojistik altyapısı iyi olan bir ülke olması lazım. Hükümet, devlet çok büyük yatırımlar yaptı lojistik alanında. Türk ürünleri yavaş ve pahalı gittiğinde uluslararası pazarda rekabet şansları kalmıyor, azalıyor. Bunları hızlandırmak ve lojistik maliyetlerini azaltmak gerekiyor. Dolayısıyla bu stratejik bir sektör, uluslararası anlamda bakıldığında. Yapması gereken şey, Türkiye lojistiğe önem vermeli. Dış ticaretin lojistiğine ayrı bir önem vermeli.
Dördüncüsünü yapıyoruz Ekonomi ve Lojistik Zirvesi'nin bildiğiniz gibi. Burada gerek hizmet alan, lojistik hizmet alan, gerekse hizmet sağlayıcı firmalardan ciddi bir katılım var. Buna ek olarak da hem Ulaştırma Bakanlığı'ndan hem de Cumhurbaşkanlığı'ndan da katılım görüyoruz. Burası kamunun, özel sektörün ve lojistikle ilgili tüm paydaşların alışveriş yaptığı, fikir alışverişinde bulunduğu güzel bir platform haline geldi. Artık gelenekselleşti. Dördüncüsünü çok ciddi bir katılımla gerçekleştiriyoruz. Nisan'ın sonundayız. Yerel seçimler de geride kaldı. Artık bundan sonra konuşacağımız tek şeyin ekonomi ve ekonomik kalkınma olması gerektiğini düşünüyoruz. Bizim için lojistik sektörü yalnızca hizmet üreten değil, aynı zamanda çok ciddi hizmet ihraç eden bir sektör olarak da kendisini gösteriyor. Biz 2023 yılı itibarıyla çok büyük bir kısmı yük taşımacılığı ve lojistik sektörüne ait olmak üzere 50 milyar dolarlık bir hizmet ihracatı beklentisi içerisindeyiz. O nedenle sektörün de desteklenmesinin zorunluluğunu her fırsatta dile getiriyoruz. Doğudan batıya demir yoluyla dikişsiz bir şekilde geçişin sağlanması gerekiyor. Yani İstanbul'da Boğaz geçişini sağlamamız gerekiyor. Bu çok önemli. Bunun dışında limanlarımız verimli çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Zaten çok büyük bir kısmı özelleşti bildiğiniz gibi. Kapıkule'deki kuyrukların acil bir şekilde bitirilmesi gerekiyor. Türkiye üzerinden geçen transit yüklerle ilgili her türlü formalitenin minimize edilmesi gerekiyor. Bunları sağlarsak tahmin ediyorum çok daha iyi bir yere gelebiliriz.
Her şeyden önce çok çok başarılı bir organizasyon. Tedarik zinciri yönetimindeki gerek kullanıcılar gerekse servis sağlayan tüm firmalar şu anda burada bulunuyor. Sektörün yaşamış olduğu sorunlar konuşuluyor, çözüm önerileri konuşuluyor ve bununla birlikte böyle bir toplantıya Cumhurbaşkanlığı makamı altındaki daire başkanlığı seviyesine katılmış olması da sektörden birisi olarak beni çok çok mutlu ediyor. Daha önce böyle bir katılım yoktu. Bu giderek lojistik sektörünün daha fazla ön plana çıkmasını, maliyetlerin düşmesini ve bu sektörle alakalı eğitim planlarının daha da gelişmesi anlamına göre benim bakış açımdan. Sektörümüzdeki en büyük problem know-how'un aktarılmaması. Genelde alaylı yetişme var. Üniversitelerde okuyan arkadaşlarımız maalesef mezun olduklarında bir tane daha yabancı dil bilmeden mezun oluyorlar. Bunun mutlaka Türkiye'de çözülmesi gerekiyor. Tabii ki altyapı sorunlarından bahsedebiliriz. Mevzuatların değişmesinden ve düzeltilmesinden bahsedebiliriz. Teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir forum düzenlenmiş. Umarım buradan alınan çıktılar değerlendirilip, süzgeçten geçirilip icraata dökülebilir.